Merhaba, ben Fizyodemi'den uzman fizyoterapist Bahar Ayberk. Bu videoda sizlere boyun ağrısı hakkında bilmeniz gereken 13 bilimsel gerçekten bahsedeceğim. Madde 1. Boyun ağrısı toplumda çok sık görülür. Yani yalnız değilsiniz. İnsanların neredeyse %70'i hayatlarının belirli bir evresinde boyun ağrısından şikayet ediyor. Ve toplumun %10 ile 20'si şu anda dahi boyun ağrısından şikayetçi. Madde 2. Her boyun ağrısı aynı değil, ancak çoğunlukla zararsızdır. Boyun ağrıları 3 başlıkta incelenebilir. 1. Önemli bir nedene bağlı olmadan ortaya çıkan boyun ağrıları ki biz klinikte en çok bu boyun ağrılarıyla karşılaşmaktayız. 2. Parezi, uyuşma gibi nörolojik semptomların eşlik ettiği boyun ağrıları ve 3. Klinikte çok nadir olarak gördüğümüz kırık, tümör gibi durumların eşlik ettiği önemli bir hasara bağlı boyun ağrıları. Madde 3. Yeni başlayan akut boyun ağrılarının çoğu genellikle 2 ay içerisinde geçer. Özellikle önemli bir patolojinin eşlik etmediği boyun ağrınız varsa 2 ay içerisinde geçmesini bekleyebilirsiniz. Ancak minör semptomlarınızın yani hafif şikayetlerinizin tekrarlama olasılığı vardır. Bilimsel çalışmalar ironik olarak gösteriyor ki boyun ağrınızın tekrarlayıp tekrarlamayacağını, tekrar aynı durumu yaşayıp yaşamayacağınızı, yani hastalığınızın prognozunu ne erken dönemde aldığınız tedaviler ne de röntgen sonuçlarınız belirliyor. Madde 4. Boyun çok kuvvetli bir bölgedir ve kolay kolay yaralanmaz. Bu maddeyi daha iyi anlamanız için bir örnek vermek istiyorum. Örneğin eski arabaların birbirine çarptığı Amerika'da yapılan demolisyon yarışlarında bir sürücü kariyeri boyunca ortalama 1500 kere kaza yapıyor. Ve yapılan çalışmalar gösteriyor ki 1500 kazaya rağmen sürücüler çok nadiren boyun ağrısı şikayeti bildiriyor. Madde 5. Görüntülemelerde görünen veya tahmin edilen hasarlar ağrıyı açıklamaz. Boyun yani servikal omurgasının görüntüleme sonuçlarında çok ciddi dejeneratif değişiklikler gösteren kişilerin sadece %10'u ağrı bildirmiştir. Ayrıca çoğunluğunu 20'li yaşlardaki gençlerin oluşturduğu bir başka çalışmada ise ağrısız kişilere MR çekilmiş ve bu kişilerin %90'ında disk fıtıklaşması olduğu görülmüştür. Yani 20'li yaşlarda insanlar boyun ağrıları yok, ancak MR sonuçlarında %90 disk fıtıklaşması var. Peki o zaman MR sonuçlarında görülen fıtık her zaman ağrının nedeni midir? Bir başka önemli çalışmada da boyun ağrılı ve ağrısız kişilerin MR sonuçları karşılaştırılmış ve bu boyun ağrılı ve ağrısız insanların MR sonuçlarının büyük ölçüde benzerlik gösterdiği bulunmuştur. Bir başka çalışma ise görüntülemelerdeki bu dejeneratif değişikliklerin yaşla birlikte arttığını göstermiştir. Bu çalışmada aynı zamanda yaşlandıkça bireylerde görülen boyun ağrısının sıklığının azaldığı belirlenmiştir. Yani tıpkı derimizin kırışması gibi omurgamızda yaşa bağlı olarak görülen dejeneratif değişiklikler her zaman boyun ağrısını açıklamaz. Ve derimizdeki kırışıklıkları engelleyemediğimiz gibi omurgadaki engelleyemediğimiz bu dejeneratif değişiklikler her zaman ağrının tekrarlayacağı anlamına gelmez. Madde 6. Boyun ağrısının nedeni kötü postür değildir. Toplumda sık ifade edilen bir inanış olmasına rağmen boyun ağrısı ve postürle ilgili ilişki çok zayıftır. Çok sık cep telefonuyla oynayanlar veya gün içinde çok fazla öne postürde duranlar, durmayanlara, yani gün içinde durduğu postüre dikkat eden, sürekli dik durmaya çalışan kişilere göre daha fazla boyun ağrısı yaşamıyor. Peki boyun ağrısı kötü postürle ilişkili değilse postürümüzü ne yapacağız? O zaman sürekli eğik mi duralım? Hayır. En iyi postür sık değiştirdiğiniz postürdür. Yani cep telefonuyla mı oynadınız? Uzun süre öne doğru bilgisayar başında iş mi yaptınız? O zaman belirli bir süre sonra 10 dakika, 15 dakika, belki yarım saat sonra ayağa kalkıp dik durun, yürüyün, hareket edin, yere yatın vesaire. Yani önemli olan burada aynı postürde sürekli aynı şekilde kalmamaktır. Çünkü aynı postürde sürekli aynı şekilde durduğunuzda eklemlerinize, kaslarınıza binen yük artar. Bu nedenle sık sık postürünüzü değişmeniz sadece boyun ağrısı için değil, bütün kas iskelet sistemi ağrılarınız için de önem teşkil etmektedir. 7. Boyun ağrısı özellikle stresli ve gerginken oluşur. Yani hayatınızın diğer alanlarındaki problemler boyun ağrınızla ilişkilidir. Tekrar etmiş olacağım ama madde 8. Kötü postür gibi fiziksel risk faktörlerinin boyun ağrısı üzerindeki etkisi çok önemsizdir. Madde 9. Boyun ağrısını önlemek için boyun kaslarınızı güçlendirmeli, boş zamanlarınızda daha çok egzersiz yapmalı ve mümkünse sosyal şartlarınızı düzenlemelisiniz. Madde 10. Sinir sistemi organizmaya zarar verecek bir tehlike var dediğinde ağrı oluşur. Yani sinir sisteminizin tehlike olarak algılayabileceği uyku düzeninizin bozuk olması, stresinizin yüksek olması veya beslenmenizin kötü olması durumunda da vücudunuz ağrı oluşturabilir. Bu nedenle ağrıya sebep olabilecek çevresel ve kişisel koşulların farkında olmak önemlidir. İşte bu konuda farkındalığınızın artması için size yardımcı olacak sağlık profesyonellerinin fizyoterapistler olduğunu söylemem gerekiyor. Madde 11. Eğitim ve egzersize dayalı tedavi yöntemiyle boyun ağrılarını önlemek ve azaltmak mümkün. Ağrının nasıl oluştuğunu iyi anlarsanız, ağrınızla nasıl başa çıkabileceğinizi de anlarsınız. Modern fizyoterapinin yapı taşlarından olan aktif, yani sizin başrolde olduğunuz tedavi yöntemleri de boyun ağrısının önlenmesi ve azaltılmasında çok etkilidir. Ayrıca boyun ağrınız daha kompleks sebeplerden dolayı oluşuyorsa, ek servikal mobilizasyonlar gibi yöntemler de boyun ağrısını azaltma ve önlemede etkili. Madde 12. Aktif tedavi in, pasif tedavi out.
Ultrason, lazer, elektroterapi veya servikal traksiyon gibi sizin pasif kaldığınız, yani başkası tarafından size uygulanan tedaviler artık önerilmemektedir. Ne dedik? Boyun ağrısının önlenmesinde veya azaltılmasında aktif, yani sizin başrolde olduğunuz tedaviler etkili. Madde 13. En iyi tedavi yöntemi boyun ve omuz kaslarının çalıştırıldığı egzersiz temelli tedavi yaklaşımıdır. Boyun kaslarınız ne kadar hassas, ne kadar gergin veya boyun bölgeniz ne kadar ağırlı olursa olsun, boyun ağrısının en etkili, aktif ve uzun vadeli çözümü egzersiz yapmaktır. Kaslarınız zamanla kuvvetlendiğinde boynunuzdaki hassasiyet ve ağrınız zamanla azalacak. Son olarak egzersizin kişiye özel planlanması gerektiğini unutmamanızı rica ediyorum. Çünkü kaslarınızın durumu, hareket açıklığınız veya kaslarınızın esnekliği tamamen size özeldir. Var olan kuvvetinizi, ağrınızın durumunu, ağrınıza eşlik eden faktörleri veya yaralanma geçmişinizi değerlendirmeden ezberden verilecek egzersizler ağrınızı azaltmayacağı gibi özellikle ağrınız varken şikayetlerinizi daha çok arttırabilir.